Kızım.
Kızım mı?
Bak. Dinle.
Sus. Artık sen dinleyeceksin ve ben konuşacağım. Tek bir sorum var sana baba. Neden? Bunu bana neden yaptın? Ben sadece babasını özleyen bir kızdım. Neden bunu kullandın? Duygularımla oynadın. Neden bu acıyı bana yaşattın? Neden? Bana bu hayattaki en büyük acıyı sen yaşattın. Hayalini kurduğum, bir gün yanıma gelecek diye umut ettiğim babam, mutsuzluğun tek sebebi oldu.
Kızım.
Sus! Beni göz göre göre ateşe attın. Sadece bir kere değil. Neden baba?
Kartal Bey. Müsait değil Kartal Bey.
Bir dakika giremezsin.
Ne oluyor Nevzat? Kim geldi?
Ben geldim. Davetsiz geldim, kusura bakma. İdare edeceksin artık.
Aziz Bey. Çok üzgünüm kızım.
Küçükken anneme hep sorardım. Babam gelir mi? Belki özler bizi. Gelir bir gün. Hiçbir zaman bana cevap vermezdi. Seni iyi tanıyormuş. Demek ki o yüzden sustu.
Ama çocuk aklı işte. Ben seni hep bekledim. Sonunda da geldin. Keşke bu kadar dua etmeseydim. Keşke hayalimdeki babam kalsaydı. Sevecen, dürüst, sevgi dolu. Ama sen koca bir hayal kırıklığı oldun. Keşke hiç gelmeseydin.
Kızım, belki size iyi baba olamadım ama ben her zaman hem seni hem de abini çok sevdim.
Sus! Bari yolun sonundayken yalan söyleme. Bir kez olsa bile dürüst ol. Sen sadece kendini sevdin.